Erdoğan Brüksel'den eli boş döndü. Erdoğan'ın Brüksel ziyaretini organize edenler şüphesiz farkındaydı ama herhalde göze batmaz diye düşündüler. Bundan tam on yıl önce dört Ekim iki bin beş gününün ilk saatlerinde saat iki üç, Türkiye ile Avrupa Birliği arasında üyelik müzakerelerini başlatan imzalar atılmıştı. Saatler durdurulduğu için tarih üç Ekim iki bin beşti. Zamanın Dışişleri Bakanı Abdullah Gül, pürüzler aşılmadan Ankara'dan hareket etmek istememiş, üç Ekim ikna turları için yetmemişti. Avusturya, Hırvatistan'la müzakerelerin başlamasına da ön koşul yapıyordu. İngiltere, Hollanda vesaire ise insanlık suçundan aranan General Grivas teslim edilmeden Hırvatistan'a yeşil ışık yakmak istemiyordu. Ama sorun buydu. Gerçi Kıbrıs'ta bir şeyler yapmak istiyordu ama ciddiye alınmıyordu. Nitekim Hırvatistan, Bosna'da ve Sırplara karşı kıyımdan aranan Grivas'ı teslim etme sözü verdikten sonra Kıbrıs sorunu hemen aşıldı. Londra, Ercan uçuşları başlar tehdidi, Kıbrıs'a özgür ağırlığının gerçek boyutunu hissettirmiş, imza hemen atılmıştı. Bu ara saatler durmadığı için Gül'ün uçağı üç Ekim'de Lüksemburg'a varamamış, takvim dört Ekim olmuştu. Tesadüfen on yıl sonra dört Ekim iki bin on beşte Brüksel seyahatine başlayan zamanın başbakanı, günümüzün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın valizinde üyelik bir yana müzakereler bile yoktu. Ali Babacan, Abdullah Gül, Sadullah Ergin gibi bakanların damgasını vurduğu A B Türkiye diyaloğu çoktan bitmişti. Türkiye artık Pakistan gibi sığınmacı sorununun tartışıldığı bir ülke olmuştu. Suriyeli sığınmacıları Avrupa Birliği topraklarından uzak tutma karşılığı birkaç milyon yardım alan bir ülke. Avrupa basınından Türkiye ile Suriyeli sığınmacılar konusunda anlaşmaya varıldığı, Türkiye'nin beş yüz milyon destek karşılığı sınırları kapama sözü verdiğini okuyoruz. Sınırlar zorlanmasın diye A B beş yüz bin sığınmacı alma sözü vermiş deniyor. Kim vermiş? A B komisyon mu, konsey mi bilmiyoruz. Önemli de değil, zira bu tür sözlerin hiçbir kıymeti harbiyesi olmadığını biliyoruz. Daha birkaç hafta önce yüz yirmi bin sığınmacı üzerine anlaşamayan, sığınma politikasında en basit ortak politikalar üretmekten aciz A B ülkeleri adına birileri beş yüz bin sığınmacı sözü veriyor. Ege'de Frontex'le sahil güvenlik ortak operasyonlar düzenleyecek. Yakalanan sığınmacılar A B'nin finanse ettiği kamplarda bir nevi gözaltına alınacaklar. Türkiye bugüne kadar insani bulduğumuz Suriyeli sığınmacılara dönük yapıcı politikasını dama atacak. Niçin? Bilmiyoruz.
Soru zaten bu değil. Soru Esed'in, Rusların ve daha birçok ülkenin bombaladığı savaş alanı Suriye'den kaçan insanlar nasıl engellenir sorusu. Bu insanların A B topraklarından uzak tutulması konusunda Avrupa Birliği hemfikir. Sığınma meselesinde tek ortak politika. On yıllardır bu konuda anlaşmalar yapılmış, Suriye felaketi gibi gelişmelere rağmen uygulanmak isteniyor. Çökmüş bu politikayı Ankara sayesinde Erdoğan'la kurtarmaya çalışıyorlar. Türkiye Cumhurbaşkanı Brüksel'de üst düzey karşılanmak, seçim kampanyası için sığınma politikasında tek ve en temel ön şartını, vize muafiyetini dama attı. Zamanın Dışişleri Bakanı Davutoğlu için sığınma politikasında işbirliği vize sorununun çözülmesiyle ilişkilendirilmişti. Davutoğlu bu konuda taviz vermek istememiş, direnmişti. İmzadan sonra zamanın A B Bakanı Egemen Bağış üç yıl içerisinde vize uygulaması kalkacak demişti. Erdoğan bu konuda bir laf bile etmedi. Vize kalkacak demedi. Neden dersiniz? Müzakerelerden de bahsetmedi. Sadece Fransızların vetoyu kaldırdığı, herhangi bir engel bulunmayan on yedinci faslın ekonomi ve para politikaları açılmasını umuyoruz dedi. on yıldır hiçbir engel bulunmayan on dokuzuncu faslın istihdam ve sosyal politikalar niçin hala açılmadığına değinmedi. Türkiye, İ L O ve A B kriterlerini yerine getirse bu fasıl açılmış olacaktı. Büyük bir ihtimalle Soma faciası yaşanmayacaktı. Erdoğan'a Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'na layık bir karşılama da yapılmadı. Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu'nda ağırlanmadı. on yıl üyelik müzakerelerinde aldığımız mesafe işte bu kadar. Çırak Erdoğan, mazlum ve sempatik, Kalfa Erdoğan, saygın ve umut kaynağıydı. Usta, hayal kırıklığı oldu.